Videomuz koptu canlar ama hemen kaldığımız yerden devam ediyorum. Kartlarımızı açmıştık zaten. Dediğimiz gibi uzak mesafelerde bir yer muhtemelen ama ilahi dişil enerji de bu gelişmelerle ilgili bilgi alacak dedi. Bunun haberleri gelecek. Ve bu eril enerji hangi beklentiye girdiyse burada en çok bu işte kıtlık bilinci vardı ya ve kaybetmekten korktuğu ne varsa kaybedecek dedi. Ve çıkar birlikteliklerinin içine girmemesi gerektiğini öğrenecek. Onun hayat dersi bu dedi. Rızkının Allah'tan olduğunu anlamak zorunda. Tam tevekkül ve teslimiyetle Allah'a inançla yürümek zorunda. Materyal dünyaya dair kazançlarını, maneviyatını hiçe saymadan, kul hakkına girmeden elde etmeye çalışması gerektiğini öğrenmek zorunda dedi. Ve ilahi dişil enerjiye nasıl arkasından kılıçları saplayarak ihanet ettiyse ve kandırdıysa aynı şeyi bu çevresindeki insanlardan görecek dedi. Yaptığını yaşamadan bu işin içinden çıkamayacak dedi. Önce yaşattığını yaşayacak, ondan sonra dedi. Öğretilerini alacak, ondan sonra dedi. Ve merak edilmesin, öğretilerini aldıktan sonra bu kaybettiği materyale dair bu insana, çünkü burada kandırmak, dolandırmak vardır. Bu insan parasal anlamda dolandırılacak biraz anladığım kadarıyla. Sonra parasını almak için mücadele edecek. Alacak mı? Evet, alacak hakkını. Beklediği kadarını alamayacak ama belli bir kısmını alacak dedi bize. Durum bu şekilde canlar.